Dinlendirici Esra Hanım.
Dinlendirici.
Evet.
Çok mu yoruldun burada?
Yok. Buradan değil de biraz fazla yazmaya başladık. Biraz çalışmalar var onun için.
Onun için peki, çok güzel olmuş.
Öncelikle
Banu. Ha, yorumu?
yorum yapacaktım. Önce bayanlar yapsın o zaman Esra Hanım, ben sonra yapayım.
Önce bayanlar buyurun.
Halil Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ben çok titiz, planlı, programlı olduğunuzu düşünüyorum. Yani böyle titiz birisiniz, öyle gözlemledim.
Evet. Aynen.
Özenerek gelmişsiniz.
Teşekkür ederim.
Yaşınız, tahsiliniz uyumlu. Bence görsel olarak da yakıştırdım.
Teşekkür ederim.
Onun haricinde eminim ki daha güzel cevaplar verebilir ama çok heyecanlı. Çok yani heyecanla gelmiş.
Evet.
Kesinlikle canlı odaya gitmelisiniz. Devamında daha da güzel anlaşabilirsiniz diye düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah. Sağ olun.
Halil'le arkada sohbetimiz oldu. Öncelikle ne istediğini bilen, hayatına karşılıkta mantık dediği aslında ben öncelikle onda bir yorum yapmak istiyorum. Mantık dediğimiz aslında duygular oluyor gene. Sonuçta ben anneme, babama ya da arkadaşıma, dostuma ya da işime ya da eşime bir sevgim varsa sevgim benim doğru yapmamı sağlar. Bu da aslında mantığa geliyor. İkincisi bir şeyle katılmıyorum orada, aslında katılmıyorum değil de kendi görüşüm. Sakınmakla sahiplenmek. Sahiplenmediğim bir insan zaten sakınmam, kıskanmam. Yani bana...
Kıskanılmak ve sahiplenmek.
Ama annemiz bize demez mi? Oğlum ya da çocuğum işte diğer gözümden sakınırım, kıskanırım der türkülerde de.
Demez mi?
Sahiplenme. Yani aslında biz bunu sadece işte kıyafete vuruyoruz günümüzde erkekler olarak ama gülüşünü de kıskanmak vardır. Mutsuz olmak yerine gülüşünün olması.
Yani ne diyecek?
İkisinin...
Gülene gülme mi diyecek?
Hayır hayır, onu kastetmedim. Gülüşünü kıskanmak demek başkasına gülmesini değil, gülmesi için çaba harcamak.
Hı, anladım.
Onu kastettim.
Peki. Alper.
Şimdi bir aşk var mı senin içinde?
Tabii ki de ben 1,5-2 aydır takip ediyorum.
Şimdi ben şöyle demek istiyorum. Şimdi Aşk-ı Şiraz der ki aşka uçarsan kanatların yanar. Mevlana der ki aşka uçamazsan kanatların neye yarar? Yunus Emre der ki aşka varınca kanatlar ne işe yarar?
Ya.
Bence bir tanışmalısınız. Canlı odaya gitmeni tavsiye ederim.
Hülya Hanım.
Sağ ol abi. Eyvallah.
Halil Bey'in kişisel hem de yaşamsal anlamda evliliğe hazır olduğunu hissettim ifadelerinden. Buraya geldikçe de adayları tanıma fırsatı ben de buluyorum. Merve'nin bir kadında olması gereken en önemli özelliklerden birisi, ben buna çok önem veriyorum. Bir duruşunun olduğunu, hayata bir bakış açısının olduğunu fark ettim. Bu duruş çok önemlidir ve evlilikte de sağlam temellerin oluşmasında kadının duruşu çok önemlidir. Merve'yi yakından tanımanı ve ortak özellikleriniz varsa birlikte yürümenizi temenni ederim.
Alkışlarla açıyoruz paravanı. Merve ve Halil buluşuyor.
Ne bu, çikolata mı?
Yok, bakabilirsin.
Hı?
Hediye. Kendim düşünerekten bir şeyler yapmak istedim. Farklı olsun istedim. Çıkart komple içinden.
Ha.
Şöyle çıkartayım.
Aa, tepkiye bak. Aa.
Şöyle.
Kutu kutu içinde.
<laughs>
Şey böyle anahtarlık. Bir tarafta Merve, bir tarafta Halil yazıyor.
Takı kutusu.
İki tane var. Bir de ayna var, tarak var.
Tarak da var.
<laughs>
Sen saçını tararsın.
Ve çiçekler var. Peki Halil'i yakından tanımak istiyorum Merve.
Evet, canlı odaya gidebiliriz. Çok teşekkür ederim.
Alkışlarla uğurluyoruz
Çok düşüncen
Rica ederim.
onları.
için.
Başımın tatlı belası, gönlümün kara sevdası.